Değerli arkadaşlar, e, gündemin ikinci maddesine geçiyorum. Eşme İlçe Özel İdare Müdürlüğü Hizmet Binası'nın İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne tahsis edilmesi hakkında Eğitim, Kültür ve Sosyal Hizmetler Komisyonu'nca hazırlanan raporun görüşülmesi, raporunu sunmak üzere Eğitim, Kültür, Sosyal Hizmetler Komisyon Başkan Vekili Mehmet Atasoy. Buyurun.
Sayın Başkanım, İl Genel Meclisimizin değerli üyeleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Eğitim, Kültür, Sosyal Hizmetler Komisyonu raporudur. Karar no on üç, karar tarihi yirmi yedi on iki iki bin on üç. İl Genel Meclisi Başkanlığı'na, İl Genel Meclisi'nin sıfır dört on iki iki bin on üç tarih ve yüz altmış sekiz sayılı kararı ile komisyonumuza havale edilen tahsis konusu görüşüldü. İl Milli Eğitim Müdürlüğü on sekiz on bir iki bin on üç tarihli e, yazılarında Eşme Anadolu İmam Hatip Lisesi binası ve müştemilatının yıkılarak yerine yeniden yirmi dört dersli okul binası yapılacağı belirtilerek e, yeni bina yapılıncaya kadar eğitim ve öğretimin e, aksamadan yürütülmesi için mülkiyeti İl Özel İdaresi'ne ait Eşme İlçe Özel İdare Müdürlüğü hizmet binasının tahsis edilmesini talep ettiği anlaşıldı. beş bin üç yüz iki sayılı İl Özel İdaresi Kanunu'nun altmış dördüncü maddesinin D bendi uyarınca Eşme Anadolu İmam Hatip Lisesi binasının yapılıp hizmete açılıncaya kadar Eşme İlçe Özel İdare Müdürlüğü hizmet binasının İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne tahsis edilmesinin uygun olduğu kararına varıldı.
Önce bir bilgi verin arkadaşlar. Tamam.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, beş bin üç yüz iki sayılı İl Özel İdaresi Kanunu'nun on yedinci maddesi uyarınca İl Genel Meclisi her yılın Ocak ayında yapılacak toplantılarında İl Özel İdaresi'nin bir önceki yıl gelir ve giderleri ile hesap ve işlemlerinin denetimi için kendi üyeleri arasından gizli oyla ve üç, e, üye sayısı üçten az, beşten çok olmamak üzere bir denetim komisyonu oluşturur. Komisyon her siyasi parti grubunun ve bağımsız üyelerinin İl Genel Meclisi'ndeki üye sayısını meclis üye tam sayısına oranlaması suretiyle oluşur.
Bu durumda efendim e, önce sayıyı tespit etmemiz gerekir. Sayı üç veya beş şey yaptıktan sonra parti gruplarına göre adayı göstermelerini tespit edeceğiz efendim.
Değerli arkadaşlar, bilindiği gibi e, denetim komisyonu üyelerinin sayısı en az üç, en fazla beş olabiliyor. Önce üç mü olacak, beş mi olacak? Onu tespit edeceğiz. üç olduğu zaman iki, bir, bir. Pardon, iki, bir oluyor.
iki bir.
Ee, beş olduğu zaman da üç, bir, bir oluyor.